Değerli basın mensupları, bugün 14 Mayıs 2023 tarihinde milletvekili seçilmesine rağmen o tarihten bu yana Silivri'de tutularak adeta milletvekilliği gasp edilen Hatay Milletvekili Sayın Şerafettin Can Atalay'ın Anayasa Mahkemesi kararı sonrası durumunun görüşülmesi ve uygun bir karara bağlanması amacıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni 16 Ağustos 2024 günü saat 14'te toplantıya çağırmak üzere imzalarımızı ve çağrı metnimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na teslim etmiş bir heyet olarak karşınızdayız. Cumhuriyet Halk Partisi, DEM, Saadet Partisi, Gelecek Partisi, DEVA Partisi, Demokrat Parti, Türkiye İşçi Partisi ve EMEP'in temsilcilerinin Genel Başkan, Grup Başkan Vekili ve milletvekili düzeyinde imzaları ile bu çağrı metni Meclis Başkanlığı'na teslim edilmiş bulunuyor. Süreci aslında hepiniz biliyorsunuz. Ancak altını çizmek istediğimiz bazı hususlar var. Onlar da şudur. Anayasa Mahkemesi'nin hak ihlali kararı vermesi ve arkasından yeniden yargılanma amacıyla dosyayı İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi'ne göndermesinden sonra teamüllere ve hukuka tümüyle aykırı olarak tek imzalı olarak 13. Ağır Ceza Mahkemesi'nden Yargıtay'a gönderilen karar ve Yargıtay'ın yasamaya adeta parmak sallayarak sen nasıl benim kararımı okutmazsın diyerek Anayasa Mahkemesi'ni terör örgütleriyle söz ve eylem birliği içinde olmakla suçlayarak üyeleri hakkında suç duyurusunda bulunmasına yönelik kararı maalesef 31 Ocak 2024 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde okundu ve Can Atalay'ın milletvekilliğinin düşürüldüğü ilan edildi. 31 Ocak tarihinden yalnızca 2 gün sonra 2 Şubat 2024 tarihinde Anayasa Mahkemesi'ne verdiğimiz dilekçede Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu kararının yok hükmünde olduğunu ve her halükarda bunun tespiti ile iptaline karar verilmesini talep ettik. 2 Şubat tarihli bu dilekçemizden yalnızca 20 gün sonra 22 Şubat 2024 tarihinde Anayasa Mahkemesi Türkiye Büyük Millet Meclisi kararının yok hükmünde olduğunu tespit etti ve Yargıtay kararının kesin hüküm niteliğinde olmadığını ifade etti. Bakın, anayasanın 153. maddesi çok açık bir hükme sahip. Anayasa Mahkemesi kararları resmi gazetede hemen yayımlanır diyor.
Peki 22 Şubat tarihinde verilmiş olan bu Anayasa Mahkemesi kararının yayımlanması için neden 5,5 ay beklendi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kapanmasından hemen sonra 1 Ağustos 2024 tarihli resmi gazetede bu karar yayınlandı? Bu bile Türkiye'nin nasıl bir adeta planlanmış hukuk kumpası ile karşı karşıya bulunduğunun çok açık bir göstergesidir. Biz bugün Anayasa Mahkemesi'nin kararı sonrasında bir kesin hükmün bulunmadığına yönelik de tespitinin neticesinde Can Atalay arkadaşımızın milletvekilliğinin düşürülmediğini, düşmediğini, 14 Mayıs'tan bu yana devam ettiğini düşünüyoruz. Hukuk bunu söylüyor. Bu çerçevede diyoruz ki 16 Ağustos tarihinde saat 14'te Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni lütfen çağırın ve bu görüşmeyi yapın. Bu Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı açısından bir takdir yetkisi değil, bir bağlı yetkidir. Çünkü meclisi tatil döneminde toplantıya çağırma yetkisi Cumhurbaşkanı'na, Başbakan'a ve üye tam sayısının Meclis Başkanı'na ve üye tam sayısının 5'te 1'i kadar milletvekiline verilmiştir. Biz çok daha fazla milletvekili imzasıyla bu başvuruyu yapmış bulunuyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı en geç 7 gün içerisinde meclisi toplantıya çağırmak zorundadır. Ve bu görüşmenin sonucunda umuyor ve diliyoruz ki hukuka uygun davranılır. Bu mesele yalnızca bir milletvekilliği meselesi olmaktan çıkmış, adeta Türkiye'nin demokratik düzeninin ve anayasal çerçevesinin ihlal edildiği bir noktaya getirilmiştir. Bu ayıbın Türkiye'nin üzerinden derhal kaldırılması gerekmektedir. Biz bu bağlamda 16 Ağustos tarihli görüşmeden Türkiye'nin anayasal düzenine ve hukuk çerçevesine uygun bir kararın çıkmasını bekliyoruz. Ben bu görüşlerimizi sizlerle paylaşmak istedim. İmzacı olan ve bu toplantıda bulunan arkadaşlarımız da kendi ifadelerini sizlerle paylaşacaklar. İsterseniz sırayla gelelim.
Herkese merhaba. Bu güneşin altında sabrediyorsunuz. Teşekkür ediyorum öncelikle. Gökhan Başkan'ın söylediklerine çok fazla bir ek yapmayacağım ama sadece şunu hatırlatmak istiyorum. Biliyorsunuz dün Meclis Başkanı Numan Bey'le de bir görüşme gerçekleştirildi. Türkiye İşçi Partisi'nin ve aslında bu toplanma çağrısının altında imzası olan partilerin tutumu meclisin 14 Ağustos'ta açılmasına dönük idi. Numan Bey de 16 Ağustos'un daha uygun olacağını söylemişti. Şimdi burada biz bir tartışmaya girmek istemedik. Şu nedenle Hatay Milletvekilimiz Can Atalay'ın da önerisi ve yaklaşımıyla biliyorsunuz 15 Ağustos'ta Filistin özel oturumu toplanacak. Özel oturum için toplanacak meclis. Mahmut Abbas buraya geldiğinde Filistin'de yaşanan soykırımın, katliamın, zulmün Önünü kapatacak, bunu gölgeleyecek herhangi bir tartışma açılmaması için sadece Filistin konusunun dünya gündemine ve Türkiye gündemine taşınması için 16 Ağustos'a karar kıldık. Şerafettin Can Atalay'ın da önerisiyle bunu belirtmek istedim. Bu önergeye imza veren tüm partilere ve grup başkan vekillerine teşekkür ediyorum. Bir kez daha tekrar etmekte fayda var. Dayanışma yaşatır. Bu dayanışmayı gösterdiler. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ve şunu da belirtmek gerekiyor. Burada tartıştığımız şey Can Atalay'ın vekil olup olmadığı değil, Türkiye'de hukuk ve demokrasi normlarının egemen olup olmayacağına dair bir tartışma. Bu da Gezi davası, Kobane davası, bir grup avukat arkadaşımızın yargılandığı davalar, dün de belirttiğim gibi adını sanını bilmediğimiz insanların yargılandığı davalardaki yargının mağdur ettiği insanların gerçekten hukuk normuyla özgürlüğüne tekrar kavuşmasına dönük bir tartışma açılmasını umut ediyoruz. Ben umut ediyorum yeni yasama döneminde Can Atalay burada hem bu iktidarın rezilliklerini teşhir edecek ve onlarla hesaplaşacak, hem de Hatay halkının sorunlarını hem meclise hem Türkiye'nin gündemine taşıyacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Değerli basın emekçileri, öncelikle bu sabah yaşanan trafik kazasında yaşamını yitiren 11 yurttaşımıza Allah'tan rahmet, ailelerine sabır diliyorum. Yaralılara da acil şifa diliyorum. Gerçekten çok vahim bir kazaydı. Diğer taraftan evet 16 Ağustos'ta Can için, sevgili Can için meclisi toplantıya davet ediyoruz. Hem Can Atalay için hem de şu anda Türkiye cezaevlerinde bulunan siyasi tutsaklar için aslında meclis üzerine düşen görevi yapsın diye bu daveti bir kez daha yineliyoruz. Bildiğiniz gibi Can Atalay'ın vekilliğinin düşürüldüğü gün meclisteki tüm konuşmalarımızda, hatta orada dile getirdiğimiz her cümlemizde dedik ki anayasayı ihlal edemezsiniz. İhlal ederseniz bu bir anayasal suç olur. 13. Ağır Ceza anayasal suç işledi. Yargıtay 3. Dairesi anayasa suçu işledi. Yetmedi. Mecliste o gün sevgili Can Atalay'ın vekilliği düşürülerek bir kez daha hiç eşi benzeri görülmemiş bir şekilde anayasal suç işlendi. Evet, anayasanın hükmü çok açık, net. Anayasa 153. Bir maddesi daha var, Anayasa 90. Anayasa 153 ve 90 o anayasada yazdığı sürece bu suçu işlemek mümkün olmasa gerek. Ama gözümüzün içine baka baka o metni Meclis Başkan Vekili okudu ve bu suçu işlemiş oldu. Şimdi bu suçu ortadan kaldırma olanağı var. İşte 16 Ağustos'ta toplanarak Gerçekten bu belki de kara lekeyi, bu hukuk katliamını en azından bir nebze ortadan kaldırabiliriz, bunu başarabiliriz. Tabii bu yeterli değildir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları ortadadır. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne aykırı davranışlar ortadadır. Anayasa 90'da bu çok net açığa çıkmıştır. Figen Yüksekdağ, Selahattin Demirtaş kararlarında bu çok net belirgin hale gelmiştir. Türkiye eğer bir anayasal devletse anayasaya uymak zorundadır. Bugün adaletsizliğin başladığı yer işte tam da burasıdır. Adaleti de tesis edecek olan yer yine burasıdır. Adalet Bakanı diyor ki darbe anayasasıyla yönetiliyoruz, buna son vermeliyiz. Evet, bir darbe anayasasına son vermek istiyoruz ama yerine ne koyacağınız önemli. Eğer yerine Anayasa 153'ü, Anayasa 90'ı ihlal edecek bir anayasa koyacaksanız şunu çok iyi bilin ki sizin yapacağınız anayasadan bu ülkeye hayır gelmez, bu ülkeye adalet gelmez. Biz adalet için, bu ülkenin hukuk devleti olması için 16 Ağustos'ta mecliste bu gündemle bir araya geleceğiz. İnanıyorum ki bu hukuksuzluğu, bu adaletsizliği ortadan kaldırabileceğiz. Teşekkür ederim.
<clears throat> Değerli basın mensupları, maalesef ülkemiz son zamanlarda ülke yönetiminde anayasayı görmemezlikten gelen, adeta ülkeyi anayasasızlaştırma sürecine doğru iten bir yönetimle karşı karşıyayız. Aynı yönetim ekonomik politikalarıyla ilgili bir itirafta bulunmuştu. Ekonomide rasyonel politikalara dönmemiz gerekir demişti. Biz de işte tam da hükümete 16 Ağustos'ta hukukta da rasyonel politikalara dönmek için 16 Ağustos'u bir fırsat olarak görüyoruz. Türkiye bu ve benzeri antidemokratik süreçleri yaşadı, zaman zaman da geride bıraktı. Ben inanıyorum ki bu günleri de geride bırakacak, bu antidemokratik süreçleri de geride bırakacak. Ama tarih bu antidemokratik süreçlerde kim demokrasiden ve hukuktan yana, kim ise otoriteden yana elbette bunu tarihe not düşecek. Biz de Saadet ve Gelecek Grubu adına Selçuk Özdağ hocamızla birlikte bu antidemokratik süreçlerde demokrasiden ve hukuktan yana olduğumuzu kayda geçirmek üzere bu 16 Ağustos'ta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin genel görüşme talepli olarak olağanüstü toplantıya çağrılma talebine imza attık. Umuyor ve diliyorum ki 16 Ağustos'ta Can Atalay ile ilgili verilecek karardan sonra Türkiye hukuk politikaları ile ilgili de reel politikalara dönüş yapar ve Türkiye yeniden anayasanın önemini, kıymetini anlayacak bir düzeye gelir. Anayasa görmemezlikten gelinerek yeni bir anayasa tartışmasını başlatmanın da beyhude olduğunu ifade ederek hepinize katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Değerli basın mensupları, ekranları başında bizleri izleyen sevgili vatandaşlarımız, ben de DEVA Partisi adına sizleri saygıyla selamlıyorum. Öncelikle şunu ifade edelim. Türkiye Cumhuriyeti demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti. Anayasanın değiştirilemez maddelerinin başında ikinci maddesinde bu son derece açık bir şekilde yazılmış. Biz her ne kadar can çekişse de bu ülkede halen bir hukuk sisteminin var olduğuna, hukukun az da olsa işlediğine yürekten inanıyoruz ve inanmaya da devam edeceğiz. Çünkü buna dair inancımız olmadığı takdirde, buna dair inancımızı kaybettiğimiz takdirde ne hukuk devletinden bahsedebiliriz ne de parlamentodan bahsedebiliriz. İşin özü şu an itibariyle parlamentoya çok büyük bir yük düşüyor. Ve Sayın Meclis Başkanımız Numan Kurtulmuş Bey'e de geçmişte bu uygulamalar olmasa, ilk defa bir konu önüne gelmiş olsa da nasıl davranacağı konusunda tereddüte düşmüş olsa anlarız. Ama biz geçmişte bunları yaşadık. Sayın Grup Başkan Vekilimiz Gökhan Günaydın Bey ile beraber 24. dönemde bunun örneklerini hep birlikte gördük parlamentoda. Ve özellikle şu an itibariyle iktidar ortaklarına seslenmek istiyorum. Hem AK Parti grubuna hem de Milliyetçi Hareket Partisi grubuna. Engin Alan davasıyla alakalı Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararda MHP grubu 24. dönemde nasıl bir refleks göstermişti, Anayasa Mahkemesi'ni nasıl kutsamıştı? Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı da bu tür kararlar sonrasında hakkında hüküm kesinleşmiş olsa bile yasama döneminin sonuna kadar bu kararların mecliste okutulmasını ertelemişti. Şimdi bunu gerçekleştirebilirler. Bize bir nevi Anayasa Mahkemesi'nin 22 Şubat'ta vermiş olduğu kararla meclise yol gösterici ve meclise aslına bakarsanız var olan kararının yok hükmünde olduğunu gözümüzün içerisine sokarak tekrar göndermiştir Anayasa Mahkemesi. Bu meclisimiz adına bir itibar zedeleyici bir hükümdür. Bunu özellikle kabul etmemiz lazım ve bu parlamentonun birer ferdi olarak bu karardan utanç duyduğumuzu da söylememiz lazım. Niçin utanç duyuyoruz? Çünkü bu kararın uygulanmaması gerektiğini Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na biz ifade etmiştik daha öncesinde. Ancak her şeye rağmen Anayasa Mahkemesi kararlarına taklattırmak suretiyle, mış gibi yapmak suretiyle bu parlamentoda Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı dışarıdayken Sayın Bekir Bozdağ Bey'e okutarak Can Atalay'ın milletvekilini düşürmüş gibi gösterdi. Ama yanlış hesap Ahlatlıbel'de Anayasa Mahkemesi'nden döndü ve Ahlatlıbel'deki Anayasa Mahkemesi dedi ki sizin kararınız yok hükmündedir. Dolayısıyla Can Atalay şu an itibariyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir ferdidir dedi. Ben tekrar iktidar ortaklarına, geçmişte bu uygulamayı yaptık.
Eğer yasada açık bir hüküm yoksa uygulamaya bakarız. Uygulamada Engin Alan dosyasında nasıl bir davranış sergilediyse Türkiye Büyük Millet Meclisi aynısını Can Atalay'la da gerçekleştirebilir diyorum. Daha fazla parlamentoyu örselemek, daha fazla anayasayı yok saymak kimseye bir şey kazandırmaz. Anayasanın 153. maddesinin son fıkrası açık bir şekilde kimin nasıl şekilde hareket edeceğini açık şekilde yazmış ve bize göstermiş. Dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi de burada Anayasa Mahkemesi'nin kararına harfiyen uymakla yükümlüdür. Biz eğer bir hukuk devletiysek ve var olan anayasamızla yönetiliyorsak, bu duygu ve düşüncelerle tabii ki olağanüstü olarak meclisin toplantısına biz de DEVA Partisi'nden 15 milletvekili olarak hazır bulunacağız ve katılacağız. Biz de burada olayı sadece Can Atalay meselesi olarak görmüyoruz. Hukuk sistemimiz, hepimizin üst çatı organı olan ve var olduğumuz bu ülkede huzur içerisinde yaşamamızın teminatı olan anayasaya sadakat, anayasaya uygun hareket etmenin mutlak surette öncelenmesi ve bunun sağlanması için çaba gösteriyoruz. Bu noktada da yemin edenlerin yemin metnine sadık davranacağını umuyor. İnşallah 16'sında toplanacak olan Türkiye Büyük Millet Meclisi de Anayasa Mahkemesi'nin parlamentonun kararının yok hükmünde olduğunu dair hususu okuyarak tekrar Can Atalay'ın hak ettiği milletvekilliğinin önünü açmış olur diyor ve bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Evet. Peki. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun.